Böyle kırdım.
İyi, çok güzel.
Ne söylemek istiyorsun?
İstiklal Marşı. Ben ezbere biliyorum.
Bizlere böyle bir özel ailelere böyle bir etkinlik yaptığınız için çok teşekkür ederim. Çok mutlu olduk. Belediye başkanımız olmak üzere daha sonra personeline ve size çok teşekkür ediyorum. Oğlum diyebilirim, ilk defa bir doğum günü kutluyoruz. 19 Kasım'daydı doğum günü ama ben yapamadım doğum gününü. Yani bize bu fırsatı verdiğiniz için, bizi böyle özel bir günümüzde çocuğumu mutlu ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum size.
Buradan belediye başkanımıza çok teşekkür ederim. Allah razı olsun çocuklarımıza böyle etkinlikler, böyle güzel şeyler yaptıkları için. Çocuklarımız böyle şeylerden hoşlanırlar. Yani bugün çok memnun olduk. Allah belediye başkanımızdan razı olsun.
Bizleri her etkinlikten haberdar ediyorsunuz. Allah razı olsun verdiğiniz hizmetten dolayı. Teşekkür ederim.
Çok güzel bir etkinlik. Yani çocuklarımız mutlu oldu hepsi. Sevinçler yani yüzlerinden de belli zaten. Çok teşekkür ediyoruz.
Yani kızım için de çok mutlu oldum. Böyle şeyler bazen iyi geliyor çocuklara.